Geçen gün bir hastamla konuşuyorduk. Dedi ki, hocam ya dedi, artık eski doktorlar kalmadı dedi. Evet dedi, özel hastaneler var, şehir hastaneleri var, üniversite hastaneleri var, pek çok kocaman devasa hastaneler var ama içinde sizin gibi hastaya bakan doktorlar maalesef yok. Bunları nerede bulacağız, ne yapacağız diye sordu. Ya arayacaksınız dedim. Hocam dedi, nerede arayalım dedi. Bak evladım dedim, eğer Avrupa yakasındaysan Zincirlikuyu, Merkez Efendi, Edirne Kapı'ya bakacaksın. Eğer Anadolu yakasındaysan Karacaahmet, Hekimbaşı, Beykoz mezarlıklarına git. Belki ara bulursun dedim, karşılıklı gülüştük. Hakikaten bizim hastaya yaklaşımımız, bizim hekimlik anlayışımızla şimdiki arasında dağlar kadar fark var. Bizim hastalarla karşılıklı göz göze bakışarak, sevgiyle, saygıyla, muhabbetle olan bir münasebetimiz vardı. Şimdi hastayla doktorun arasına laboratuvarlar, devasa tahliller, efendim makinalar, aletler, edevatlar, onlar bunlar girdi. Aradaki o sıcaklık kayboldu gitti. Biz hastaya ilacı içimizdeki sevgiyle, saygıyla, muhabbetle, şefkatle sarmalayarak verirdik. Şimdikiler sadece bir kimyasal madde veriyorlar kapsül içinde ve tabii ki bunun da faydası olmuyor.